Merhaba aile. Sahipsizlerin yaklaşan bölümlerinde hikaye, en karanlık kırılma noktasına giriyor. Cemo, hapishane duvarlarının ardında kaderi yeniden şekillendirirken, yokluğu herkes için bir hesaplaşmaya dönüşüyor. Onun dönüşü umut mu olacak, yoksa daha büyük bir yıkım mı? Cemo'nun yokluğunda Kaan Miraç Sezen'in ayrılığı dengeleri altüst ederken, Devran ve Azize sırlar, sessiz ihanetler ve geri dönülmez kararların içine sürükleniyor. Gülsüm gizli bir planla geri dönerken, Devran'la paylaşılan geçmiş Azize için ciddi bir tehdide dönüşüyor. Bu sırada Hazar gücünü pekiştiriyor, kardeşliği bir yanılsamaya çeviriyor ve Devran'ı telafisi olmayan bir kayba itiyor. Gölgelerde Bala her şeyi hatırlarken, Yavuz geçmişin gömülü kalmasına izin vermiyor. Peki sizce Cemo geri dönüp dengeleri değiştirecek mi, yoksa Hazar çoktan kazandı mı? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.